Güzel.
Ay evet, çok güzel.
Hangisini düşünüyorsun? Şu eteğinde Fransız dantelleri olanı mı?
Yok yok. Gelinliği mini, dua uzun olan var ya şurada. İşte onu ısmarladım.
Gülnaz, öğretmenler gününde müdür beye yaptığımız pisliği anlatsana.
Bak o rüstik büfeyi yaptıracağım salona. Bu sene yine moda.
Güzel de sehpa uydurabilecek misin?
Hı.
Şşt, hop hop, sana diyorum kızım ya.
Ay ne var Cansu?
Hani müdür tam kürsüye çıktığında hapşırık dozu atmıştık. Anlatsana.
Hatırlamıyorum. Ferforjecileri nerede bulabiliriz Armağan?
Bilmem ki. Ben dekorasyondan hiç anlamam.
Aa deli. Evlenirken ne yapacaksın peki?
Benim için portakal sandıklarının modası hiç geçmeyecek herhalde. <laughs>
<laughs> Belli mi olur? Belki benim gibi zengin bir koca bulursun. Bence modayı takip et.
Peki şeyi hatırlıyor musun? Hani kantine girdiğimiz günü. Ya hadi anlatsana ya.
Neyi anlatayım?
Hani sandviçlerin arasına köşele koymuştuk da millet ısırıp ısırıp bir türlü koparamamıştı ya.
Aptallıktı işte. Nikah için makyözü buradan getirteyim diyorum. Keser misin şu saçmalığı lütfen? İki laf edemedik yani. Ha, ne diyorsun Ayten, daha iyi olmaz mı?
Gece kremi, besleyici maske, yüz sütü, pamuk.
<laughs> Çok mersi hayatım.
Rica ederim.
Gülnaz gel gel. Bak bakayım güzel olmuş mu?
Ne bileyim ben.
Aa, sen bilmeyeceksin de kim bilecek? Kağıt uçağın üstadı sensin, miyopçu mu zürafacı?
O 7 sene önceydi bir. Bana artık böyle seslenme demiştim iki. Ne yapacaksın kağıt uçağı?
Bizim pencere sokağa panoramik görüyor. Yarın sabah uyanır uyanmaz aşağıdan geçen kafalara uçak indiririz ha?
Sen hala orada mısın? Ben bunlarla uğraşmayalı uzun zaman oldu. Kağıt uçak falan yapamam artık.
Peki uçak mühendisliğine ne oldu? O müthiş zekana ne oldu?
Oho, işin yoksa 4 sene 5 sene oku. O müthiş zekamla benimkini tavladım işte, daha ne. Evlenince de bir uçak aldırım, olur biter şekerim.
Yani diplomayı alyansa değiştin.
Ne var? Artık sen de yavaş yavaş düşünsen iyi olur. <laughs> Evde kalacaksın. <laughs>
Ben diplomayı tercih ederim.
Aman deli. Çevre mühendisi çıkınca ne olacak ki? E nasıl olsa evlenip çoluk çocuğa karışınca diplomayı duvara asacaksın. <laughs>
<laughs> Nasıl ama? Nasıl? <laughs>
Artık biraz büyüsen hiç fena olmayacak Cansu.
Ay kurumuşsun sen. Biri senin vanalarını mı kapattı?